Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta e, YouTuber skinleri alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyorsunuz. Bir dakika. Ben kameramı biraz biraz değil, bir şu kadar küçülteyim. Benim kameram aşağıda. Oradan buradan yazıyorsunuz Nova Nova Skin. Ama Nova Skin yazmadan önce istediğiniz YouTuber'ı yazıyorsunuz. Ben Rıvai Nova Skin yazdım. İlk baş dur bu değil. Şurada Rıvai Minecraft skinleri. Ben bir tane şu kırmızılıyı seçtim. Burada bir dakika açılsın. Nasıl açıyorduk? Dur. Bir dakika. Bir dakika. Bir daha yazalım. Rıvai Nova Skin yazdım. Player Skin birazdan açılır. Bu açılana kadar, bu açılınca ben geliyorum. Arkadaşlar Rıvai olmadı, başka bir YouTuber deniyorum. Yani başka bir skin de olabilir. Ne olsun mesela? <clears throat> e, Journey Late olsun. Bir dakika, yanlış yazdık. Nasıl yazılıyordu? Böyle mi yazılıyordu? Minecraft skin. Şurada Nova skin'e basıyorsunuz. İstediğinizi seçin. Ben bunu seçtim. Kapat. Şimdi olması lazım. Heh. Bu altta e, Bedrock oynuyorsunuz. Bedrock. Java ise Java ile uyguluyorsunuz. Ben Bedrock diyorum. İndirildi. Şimdi yapmanız gereken X dosya yöneticisini indirmek. Ben indirmiştim. Açılıyor. Download. Dosya yazıyorsunuz. Neymiş? Cun. Burada geldi. Şimdi buna tıklıyorsunuz. Minecraft'la bir kez aç diyoruz. Bir dakika. Burada böyle olacak. Kusura bakmayın. Şimdi açılıyor. Görüntü bozukluğu olduysa özür dilerim.
Oluyor. Şimdi başarıyla açığa aktarıldı diyor. Soyunma odasına girin. Benim de buradaki karakterlerim Adal, Peach, Göktuğ, Yusuf, T, bir de Yuşa. Şimdi bak buradan gördüğünüz gibi kaydedin, en sonunda bakın. Junlink'le siz bunu kullanabilirsiniz. Ben şimdi kullanmayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone ol- olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.